Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta görev yapıp yine her zamanki mega kutu açmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Ben görevleri ayarladım. İlk önce çift hesaplaşma ve Jack'in görevini yapacağız. Sonra e, Colt'un görevini yapacağız. Sonra Pam'in görevini yapacağız. Ve bu şekilde mega kutuya geleceğimi sanıyorum. yirmideydi mega kutu. E, biz böyle de on yedi on altı falan oralardayız. Hadi bakalım. Maç başladı ama ben biraz A F K kaldım. Bizim adam mister P. İnternet ben senin var ya. Lan yürü. Şöyle bir kaçtım. Ya yürü yürü. Tim oldum öyle kazandım valla. Ya yürü abi yürü. Ya. Oho. Ben saymıyorum bunu. Vallahi saymıyorum. Abi çok kötü internet gidiyor ya. Ezan da okunuyor. Allah celle celal. Şimdi birinci olacağız. Birinci olacağız. Bu kadar basit. Birinci olacağız. Takım arkadaşım sekiz bit güzel. sekiz bit beş dakika A F K'ydım. Bir şey olmaz yani. Al yükü. Hemen aldım. Çaktırmadan ortaya girdim. Yürü git. Boss benden uzaklaş. Hayır. Boss gitti benden. Ay kıl payı kurtuldum. Pusacağım şurada bir. Şimdi ortaya girmem lazım. Girdim ortaya. Ortada böyle teker teker. O. O. Esselamun aleyküm de öldük. Tamam. Ya niye A F K'sın işte? Niye? Niye ya? Abi doğru düzgün takım arkadaşı ver oyun ya bana. Bak. A F K'ya bak.
Sen öl. Bana yükünü ver. He, ölsün bana yükünü versin. Hoppala yükünü aldım. Haydi. Hesaplaşmaya kaldığım adama bak. Oğlum lan bunlar tek yediğim. Aha bir ihtimal. Oğlum tek attınız ya. Tamam sıkıntı yok. İkinci olduk. Görev bitti. Tamam şimdi koltuğun görevini yapacağız. Koltuğu seçelim. Sonra da Pam'in görevini yapacağız. Koltuğun görevi hasar ver göreviydi. Hemen koltuk görevini de bitirelim. iki yüz elli veriyordu sanırım. Sandığım kadarıyla iki yüz elli veriyordu. Hasar vereceğiz. Yapacak bir şey, yapacağım bir şey yok başka. Crow, Yasin, Yanis, Yanis, Yasin sandım ilkten ya. Max. O Max'lere bulaşmayalım. Da Max'e de iyi vurduk. Bence bulaşalım. Ben bu Max'i buradan sıkıştırayım, aldım. Çok güzel. Şurada boğayla anlamıştım. Anlamıştım. Crow ortaya ele geçirmiş. Helal be. Kaç. Dynamike oğlum nereye kaç? Çek abi bunu buraya. Aldık onu. Maçı aldık. Kolay, easy. Aynen iki yüz elli veriyormuş ve kaç? yüz bin. Toplamı yüz bin ve para kasıyoruz. Bana zaten para ihtiyacım vardı.
Para ihtiyacım vardı çünkü neredeyse hiç param yok. O kadar az param var. Bize para lazım. Karakterlerin altınlarını, gümüşlerini falan almak için para lazım yani. Paralı kostümü kim almaz? Şöyle tara. El Primo aldı. Hadi be. B. Kim? Allah! Öldüm. Ölüyorum. Aldık. Yükleri al. Ulan. Oğlum. Ne yapıyorsun? Yavaş. Oğlum yavaş lan. Aldın beni. El Primo at ultini al. Heh. Canım bir doldu. Ortaya daldım. Max bir pem. Oğlum sen yine mi doğdun? Hadi bakalım. Hayır. Kötü oldu. Yükleri al. El Primo. El Primo ne olur hareket et. El Primo. Oha. Olaylar olaylar oluyor. Helal be El Primo. Hadi be. Abi bir saniye daha dayansaydım. Bir saniye ya. Tamam, sıkıntı yok. En azından eksi yemedik. Colt'un bir tane aksesuarı var değil mi? Ama bakın ben Mortis'in şu aksesuarını istiyorum. Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Ona gerek yok. Ben bunu istiyorum. O daha güzel bence. Dönüyor ve hasar veriyor. Bence daha iyi. Bir de şey, o ıı, menzilini uzatan şeyi e, Max gelince geliyor. O da çok iyi. Onu bir de istiyorum ben. Ama Mortis Max yapmak bize biraz zor. Şimdi ben şuradaki yükü de alayım. İnternet bir düzel ya. Bir düzelsen bir. Biraz donuyor. İnternet bir düzelsin. Şu an düzeldi gibi. Allah. Abi nasıl öldüm ya? Nasıl öldüm ya? Ya of ya. Abi ben nasıl öldüm ya? altı eksi yedik de sıkıntı olmaz. Görevler bitti bitecek. Ya sıkıntı yok. Sonuçta konseptimizi yapıyoruz. Megalarımızı açıyoruz. Spike. Spike sen ona git. Ben buna gideyim. Rosa. Jesse. Jesse biraz zorlarım ama Colt'un bayağı iyi hasarı var ya. Bu seviyedeyken. Ama karşısına çok güçlü rakipler geliyor dedim. Rosa bana girdi. Spike helal be sana. Ucu değse yeterli. Spike sen onu al. Sana helal. Tamam, destek ekip geldi. Üzgünüm. Rose oh. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Özel. Hadi be. Çok kötü yenildim. Dik. Çok kötü yenildik. Güzel. Şimdi Colt'un görevi bitti sayılır. Sonra şey Pam'in görevine geçeceğiz. Pam'in görevi eğer ee, Pam'in görevi bitmeden buranın görevi biterse ee, buranın ben savaş topunda devam edeceğim Pam'e. Öyle olur belki. Ya. Aldım. Oğlum Daryl var lan, Daryl. Daryl'ı kim alabilir? Daryl. Vallahi şu anda ben de Daryl olsaydı ben şu anda yaşıyor ve yargı dağıtıyor olurdum. Daryl'lar bayağı iyi olur yakın mesafede. Zaten ne yaptıkları belli bile değil. Çok iyi. Şu robotu alalım. Emz geldi. Daryl Emz'i de aldı. Ben altı yüküm. O robotu al. Pis gibi. <laughs> Oğlum direkt robotu aldık sanki adam öldü. Ve şu anda kastı. Kötü kastı. Pis kastı. Çok kötü gitti. Bayağı bir gitti. Yani şu anda arkadaşlar ben bu, bir oyundan çıkıp gelip... Evet arkadaşlar döndüm, düzeldi şu anda. Pam'in görevi neymiş? Hasar verme. Bunu da hemen başlayalım. Burada üç tane kalmış. üç taneyi bence Pam'in görevi bitmeden alırız herhalde ya. O kadar da noob değiliz. Bu arada arkadaşlar internetim bitmese ben bayağı iyi oynarım, ben söyleyeyim yani. Yoksa neden kötü oynuyorsun, adam akıllı oyna falan demeyin. Yoksa iyi oynarım yani. Bir de internetim gidiyor diye kötü oynuyorum. Boss bizim adama gidiyor. Abi senin gibi internete ya. Bir düzel artık. Düzelsin şu internet.
Abi gelme. Abi Leon'a bak ya. Yaptığı tek iş pusmak. Hmm, bizi kimse görmeden ben orada dolaşsam ben de pusacağım. Ama görecekler. Ve gördüler. Oğlum hiç yükümüz yok ya. Şu boss bize gelse ne güzel olur. Ve öldük. Üçüncü olduk. Üçüncü olduk. İki kupa verdi. Bunun kupası iki yüz kırk sekiz olduğu için. Şimdi hızlıca bir üç kill alalım. Artık alalım yani. İnternet bir güzel artık yani. Yaptığım büyük ayıp. Sen arkadaşım yük al. Hadi. Düzeldi gibi. Duvar kurdu. Atamıyor. Helal. Vur. Heh. Tamam aldım ben. Al abi yükü. Şu anda bir susuyorum böyle. Çünkü oyuna odaklanıyorum. Ölmeyeyim ne olur. İnternet hemen düzel.
Şurası sıkıntıda. Helal be. Hop. Yedi yüklü adamını aldık. Ben de öldüm. Dokundu be ya. Lan. Ölme. Öldüm. Tamam, bir şey olmaz. Ama internet bayağı kötüydü. Bakın şu anda ana ekrana dönmüyor. Bayağı kötü döndü ya. Ya şu oyunun şu şeyini hiç sevmiyorum. İnternet gitti mi bir daha da gelmiyor. Tekrar dedim. Ya tekrar dedim ben ya. Of. yedi kupa tamam. Şimdi bir tane kill alacağım. Sonra savaş topuna geçeceğim. Ben bu maç dön- bitince döneceğim. Evet arkadaşlar, döndüm. Görev bitti. Şimdi savaş topunda devam edeceğim. Savaş topunun görevi yok. Bunun görevi beş maç kazan. Kazanırız ya. Hadi girdim. Zaten ben burada bir taktik uygulayacağım. Ultimi doldurup. Taktiği de sizlere göstereceğim. Şimdi bu kenarda ben oynayayım. Evet, benim de, de pem var. Evet, o pem öldü ama. Benim bir canım da olsun. Evet, iki seviye bossları geliyor. İki seviye boss'tan hiçbir şey olmaz. Of internet ya. Of ya. Of. Tamam.
Pustum. Abi ya. Boss'u alın. Kötü. Arkadaşlar ben kuşatmanın ve Pam'in görevimi bitirince döneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi döndüm. Kuşatmanın da görevimi bitirdim. Artık her şeyi bitirdim. Ama yine elli yetmiyor. Ne yapacağız? Şunu yapalım. Brock girelim. Hadi bakalım, inşallah yaparız ama biraz zor olacak. Çünkü bu son mod en zoru. İnşallah yaparız. Haydi. Arkadaşlar ben bunu bitirip döneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi döndüm. Tüm görevleri bitirdim. Bu arada biraz kupa düşmüştük. Onları da düzelttim. Gördüğünüz gibi şu anda her şey var. Hemen başlayalım açmakla. İnşallah Mortis'in aksesuarını çıkarırız. kırk sekiz verdi, hiçbir şey gelmeyecek. Şimdi hemen bakıyoruz. Hadi on sekiz altın veriyor. Niye bakıyoruz? Hadi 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 hızlı ol biraz ya. Oho, bu yarım saat dönecek şimdi. Hadi. Hadi. Oo, ne? Arkadaşlar ben bir çıkıp gireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi girişimi yaptım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi, hadi, hadi. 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 Girdi. Evet. Altınları açmış. elli altın. Hop. seksen yedi. Oh, oh, arkadaşlar Cini çıktı. Cini çıktı. Oha. seksen altı verip Cini çıktı arkadaşlar. Evet, yine bir çık giri yapalım. Hemen çık girimizi yaptık.
Mega'dan şey çıkmış mı? Yok. Ama abi ama üçüncü destansımız Genie'yi çıkardık arkadaşlar. Hem de büyük kutudan çıkardık. Bir maç atarım. Bir maç atar birinci win, birinci olurum. Birinci olmak istiyorum. Öbür hesabı da Genie çıkarmıştık arkadaşlar. Bu hesabı da Genie çıkardık. Ama şimdi bu tam güçlü değil. O yüzden bin vuruyor, biraz sıkıntı. Tam şöyle ortalarına vurabilir miyim? Yok. Oğlum cini var ya. Cin var. Cin. Cin çıktı. Go. Evet. Onu da aldık. Bu hasar veriyor mu? Yok, vermiyor. Şimdi abi kim varsa çektim. Bir kere daha çektim. Ve bitti. Güzel bir win aldık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.